Hello Esma hocanız geldi. Şimdi artık yepyeni çiçek gibi bir konuyla karşınızdayım sevgili öğrencim. Şimdi neyi öğreniyoruz? Asal çarpanlara ayırma. Asal ne demekse bir önceki bir önceki videolara giderek asal sayıları hemen öğrenip koş gel yeni bir konuyu anlatayım. Şimdi arkadaşlar asal çarpanlara ayırma dediğimize göre çarpan ve asal. O zaman çarpanların içindeki asalları seçtiğimde asal çarpanları bulmuş oluyorum. Bunun birkaç tane yöntemi var. Bunlardan birincisi şudur arkadaşlar. Bölme algoritması. Çok cool bir yöntem zaten. Ki biz genellikle bölme algoritmasını çok fazla kullanırız. Bölme olarak nitelendirmeyiz. Bazı öğretmenlerimiz, ben de dahil olmak üzere algoritma dediğimizde herkes bilir. O zaman hemen başlıyoruz arkadaşlar. Mesela burada yirmi sayısının asal çarpanlarını bulalım demişti ama ben burada otuzun üzerinden göstererek ilerleyeceğim. Şimdi ee, şeyle bölme algoritmasıyla nasıl bulduğumuzu. Etap şu şekilde ilerliyor. Buraya asal çarpanları yazıyoruz arkadaşlar. Asal çarpanlar. Asal çarpan burada bölen durumunda. Buraya da arkadaşlar yani şunun altındaki sonuçlara da bölümleri yazacağız. Yani öğretmenim burada ne demek istiyorsun? otuzu bölen en küçük asaldan başlıyoruz arkadaşlar. otuzu bölen en küçük asal kim? Öncelikle bunu düşünüyoruz. Çift bir sayı olduğu için iki asalı böler. İki asalını buraya yazdım. Bölümü otuzun altına yazıyorum. Yani böldüğümüzde bölüm on beş çıkar. Artık burayla işimiz bitti. on beş sayısında sıra. on beş sayısını bölen en küçük asal sayı üçtür. Bunu da karşısına yazıyorum. Sonra bunun çaprazına hemen şuraya bölümü yazıyorum. Yani beş. Şimdi artık sıra beşte arkadaşlar. beşi bölen kim vardır? Asal kendisi vardır. Böldüğümüzde de biri buluruz. biri bulduktan sonra olayı bitiriyorsunuz arkadaşlar. E, o halde bizim için asal çarpanlarda kimler varmış? iki, üç ve beş varmış. Hatta şöyle bir olay var arkadaşlar. Şurada kimler varsa bunların hepsini çarpım durumunda yazdığınızda da ana sayınızı verilmiş oluyor. O zaman hemen şuraya iki, üç, beş yazdım. Üslü bir formda yazdığımızda ikiden bir defa, üçten bir defa, beşten de bir defa kullanarak yazmış olduk. Gel otuz altıyı da pekiştirelim.
otuz altı kısmına hemen odaklandığımda en küçük asaldan başla. ikiye bölünür mü? Yes. ikiye böldüğümüzde kaç geldi arkadaşım? Şuraya yazıyorum on sekiz. Sıra şimdi on sekiz. Hala ikiye bölünür. O zaman dokuz. Şimdi artık dokuz bir sonraki asala geçti. Bu da kim? üç. O zaman üçe böldüm üç. üçü tekrar üçe böldüm bir. Bakın sadece asallardan seçiyorum. Asallar sayıların diğer kısmında ve bir sütunda sadece orada asallar var. Karşı tarafa da bölümleri yazıyorum. Mevzu bu kadar. Asal çarpanları farklı olanları alacağım için ikiyi ve üçü kullandık. Üslü formda nasıl kullandık peki? ikiden iki tane var. üçten de iki tane var. Yani üçü iki kez şöyle yazılıyor zaten bu. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Yani buradaki üslü formlarda da kaç adet çarpıyorsak yanlarına bunları yazıyoruz arkadaşlar. kırk sekizi de yapalım. İyice pekişsin. ikiye böldüm. yirmi dört. ikiye böldüm. on iki. Hala ikiye böldüm. Bölemedim. ikiye böldüm altı. Sonra ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir arkadaşlar. E, o halde hemen burayı da hallettiğimize göre asal çarpanlarımız iki ve üç. Üslü formda ise ikiden kaç defa kullandık? Bak bir, iki, üç tane, dört tane. O zaman iki üssü dört, üç üssü bir. Üslü yazmakta ne vardı? Kaç kez çarptıysan bunu üst olarak yazıyordun. sekseni de yapalım. sekseni en küçük asal sayımız iki. Çift sayı olduğu için bölündü ve kırk oldu. kırk ikiye böldüm yirmi oldu. yirmi ikiye böldüm on oldu. Hala bölündü beş oldu. üçe bölünmez, beşe bölünür. O zaman bunu da yaptık. Buraya da bir yazdık. Şimdi asal çarpanlarımızda iki ve beş var sadece. Farklı dediği için tekrar tekrar yazmıyorum. Devam ediyorum. Üslü formda yazılışı ikiden kaç defa kullandım? bir, iki, üç, dört tane kullandım. beşten kaç tane kullandım? Bir defa kullandım. Bu kadardı. yüz yirmiyi bakalım. Biraz daha büyük bir sayı olsun. En küçük asalımız iki. Çift sayı olduğu için bölünür. ikiye böldüm altmış. Tekrar ikiye böldüm otuz. Tekrar ikiye böldüm on beş. Şimdi artık bir sonraki asala geçebilirim. üçe bölünebilen bir sayıdır. O zaman beş. beşe beş böler. O zaman bunu da buraya yazdık ve biri bulduğumuz anda bitiriyoruz arkadaşlar. Olayımız bu kadar. O zaman asal çarpanlarımız kimler? iki var, üç var, beş var. Bu sefer üç tane asal çarpanımız var. Üslü formda yazılışlarına baktığımızda ise bir, iki, üç. ikinin küpüsü, üçün biri, beşin biri arkadaşlar. Şimdi bölme algoritmasıyla yapılar bu şekildeydi. Şimdi biz asal çarpanları başka hangi yöntemlerle bulabiliriz? Buna bakıyoruz. Çarpan ağacı yöntemiyle bulabiliriz.
Bunu anladığımızı varsayıyorum. Çarpan ağacıyla bulduğumuz zaman ise arkadaşım hemen zaten bir ağaç faktörüne benziyor. Mesela burada yirmi sayısını ele almış. Hep şu tarafa, yani bir tane kısma hep asal çarpan gelecek şekilde diğerini ittiriyor. Diğerini ittiriyor. Mesela iki çarpı on. Sonra onun da içindeki asalları bölüyor. iki çarpı beş. E zaten bitti artık. En sonda da arkadaşlar kimler kalmışsa hepsini çarptığımızda, yani sol taraftaki sayılarla beraber çarptığımızda ise ana sayıyı veriyor. Bu da bize çarpan ağacı yöntemini söylüyor arkadaşlar. Şimdi belli başlı e, böyle şeyler var. Güzel cümleler var. Yani kritik ve aklınızda kalırsa işinizi kolaylaştıracak şeyler. Mesela asal sayıların karesi veya küpü şeklinde yazılabilen ifadelerde bir tane asal çarpan vardır. Mesela yüz yirmi beş, beşin kübü. E abi beşin kübüyse o zaman beş asal bir sayı. E bunun kaç tane çarpanı vardır? Asal bir tane. O da kim? beş. Mesela sekiz. ikinin kübü. Burada baktığımızda sadece asal kim var? iki var arkadaşlar. Ya da yirmi beş. Burada örnekteki gibi beşin karesi. E o zaman kim var sadece? beş var gibi. Yani biz burada karesi küpüsü ifadelerini bilirsek bizim de bunlar da işimize yarar diyoruz arkadaşlar. Asal sayıların bir tane asal çarpanı vardır. O da kimdir? Kendisidir. Yazık onlara, yazık. Mesela biraz önce de beşi beş böler dedik ve bitirdik olayı gibi. Şimdi geldim etkinliklerin devamına. Şimdi çarpan ağacı yöntemini biraz pekiştirelim. Şimdi buraya baktığımızda mesela yirmi sayısı. Burası zaten bir çarpı yirmiyi veriyor. Sonraki ifadeye baktığımızda burada iki asalını çektim. iki çarpı on demek. iki asalını yine aşağıya indirgedim arkadaşlar. Şu son eleman, yani şuradaki yapıların hepsini çarptığınızda zaten sonucun yirmi olmasını bekleyeceğiz. Koşul bu. on sayısının içindeki en küçük asalımız iki, kalan sayımız da beş. Artık bitti zaten. O halde iki çarpı iki çarpı beş, asal çarpanları ikiye beş, asal çarpan sayısı ise iki tane. Yani şuradan da üslü formatta yazayım. Bitti. Aşağıya geçiyorum. otuz beş. otuz beşin en küçük asalı kim arkadaşlar? ikiye bölünmez, üçe bölünmez, e beşe bölünmez. E o zaman beş çarpı yedi. O zaman beş çarpı yedi. Asal çarpanları beş ve yedi. Çarpan sayısı iki tane. Tamam mı? Yani burada tane yazacağım. Artık bunu da yazmayacağım. Geçtim buna. kırk. Bak bir sürü bir dallanmış. En küçük asalı iki. O zaman bu taraf yirmi. Şurası zaten iki iki devam edecek arkadaşlar. yirminin içindeki asalımız ikiye on. Sonra şunu da yine devam ettirdim. onu da iki parçaya bölüyorum. ikiye beş ve olay bitti.
Bu kadardı. O zaman kırk sayısı en sonki versiyonda, yani şu alt kısımda ikinin kübüsü beş üssü bir diye yazdım. Çarpanları ikiye beş. Kaç tane var arkadaşlar? iki. Tane yazmıyorum artık. iki ve beş, iki tane. O zaman yetmiş iki de bak bayağı bir dallanmış. En küçük asalı iki. Bu taraf otuz altı. Bazen şu ikiyi böyle arttırarak devam ettirmeyebilir. Bir sorun yok burada. otuz altı ikiye on sekiz. on sekizde yine ikiye dokuz. Bu da üçe üç diye yapıldı. Arkadaşlar bunların da hepsinden kaç tane var? ikinin kübü, üç, üçün karesi. Asal çarpanları ikiye üç, çarpan sayısı ise iki. Buradaki iki sayısı taneyi veren sayı. Buraya kadar anladıysak artık bizim aslında en çok popüler karşımıza gelen yapıya geldik. Yani algoritmanın farklı versiyonları. Burada kimin nereye yazıldığını ayıkırsanız bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Yani A sayısını ikiye böldüğümüzde B sayısı, B'yi ikiye böldüğümüzde C, C'yi ikiye böldüğümüzde D, D'yi de üçe böldüğümüzde bir. O zaman biz çaprazdan gidebiliriz ve en alttan. üçü bir ile çarptığımızda burası, yani üç. Sonra D sayısı, yani üçü iki ile çarptığımızda C, yani altı. altıyı da iki ile çarptığımızda on iki. on ikiyi de iki ile çarptığımızda yirmi dört. Buraya kadar hepsini bulmuş olduk. O zaman A yirmi dört, B on iki, C altı, D de üç sayısı arkadaşlar. Nereden başlıyormuşuz? En alttan. Hadi gel yine bunu da yapalım. bir ile beşi çarptım. Bura beş. beş ile üçü çarptım. Bura on beş. on beş ile üçü çarptım. Bura kırk beş. Zaten B'nin içinde üç on beş defa var demek. O zaman kırk beş ile de ikiyi çarptım. A'da doksan geldi arkadaşlar. doksana kırk beş, on beş ve beş diyerek olayı bitirdim. C sayısı. Duraklat videoyu ve kendin yap lütfen. Esma Hoca nereden anlatıyor? Süper İkili kitabından. Hemen başlıyorum. Bunda bunu çarptım. beş. beş ile üçü çarptım. on beş. on beş ile üçü çarptım. kırk beş. kırk beş ile üçü çarptım. yüz otuz beş. Burada hem artık neyi fark ediyoruz şu anda? İşlem becerimiz ve çarpma. Çarpanlar kısmında ve bölenler kısmında kesinlikle çarpım tablosu oldukça önemli. Şimdi geldik diğer ifademize bakalım. Burada artık sadece bize neyi söylüyor? Algoritmanın bölümlerini vermiş, asallarını istiyor. E zaten ben de biliyorum burada. kırk sekizi en küçük asal kim böler? iki böler. iki böldüğü için yirmi dört çıktı. Doğru ilerliyoruz. yirmi dördü de yine hala ikiye bölüp on iki çıkartabiliyorum. on ikiyi kaça böldüğümde altı çıkacak? Yine iki. altıyı neye bölersem üç yapacak? Yine iki. üçü kime bölersem bir yapacak? Bu da üç. Kolaydı. O zaman iki, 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 iki ve üç diyerek buraları da yazmış olduk. Bak bu etkinlikleri kendin çok rahat yapabilirsin. O zaman devam ediyorum. Şimdi buraya geldiğimizde seksen dördü neye bölersem kırk iki yapar? Tabii ki de iki. kırk ikiyi neye bölersem yirmi bir yapar? Tabii ki de iki. yirmi biri üçe bölersem kaç yapacak? yedi. Bak ezber iş yapmıyoruz. Kim ne istiyorsa bunu yapıyorsun. yediyi de neye bölersem bir yapar? Tabii ki de yedi. A iki, B yedi, C de yedi gelmiş oldu. Hız kesmeden diğer etkinliklerimize devam ediyoruz. Biraz önce aslında otuz sayısında veya algoritmada veya çarpan ağacında ne söylemiştim? En sondaki üslü versiyondaki sayılar bize ana sayıları verir çarpıldığı zaman. E o zaman A sayısını üslü versiyonda vermesi benim için bir sorun arz eder mi? Şöyle yapıyoruz bak, iki kat Türk hayırı demek. Hem kafa hem cık. Şimdi o zaman ikinin karesi kim? Öncelikle bak bunu öğrenmen lazım. dört çarpı üç çarpı beş. Arkadaşlar hepsini dümdüz çarparak başlıyoruz. on iki, beş ile de çarptım. altmış A sayısı demekmiş. Aşağı iniyorum. ikinin karesi dört. üç çarpı yedi. Arkadaşlar buradan da seksen dört geldi. Tamamen çarpıyorum. üçün karesi dokuz. dokuz çarpı beşten de burası kırk beş geldi. iki çarpı üç altmış, pardon altı. on bir ile daha çarptım. altmış altı diyerek burayı da tamamladım. Şimdi gel artık biraz kafayı çalıştırma zamanı. Asal çarpanları iki ve üç olan en küçük iki basamaklı doğal sayı kaçtır diyor. Yani ikinin ve üçün kuvvetlerini kullanarak iki basamaklı bir sayı elde edeceğim. Şimdi iki üssü bir, üç üssü bir desem altı yapar. Buradaki ifadelerde küçük, bak küçük asalın üssünü oyna. Bu sorunun kopyası bu. O zaman iki üssü bir, üç üssü bir demiştim ya. İki basamaklı elde edemedim. O zaman iki üssü iki, üç üssü biri sabitle. Burada bir sıkıntımız var mı? O zaman hemen başlıyorum. Bir çarpayım, iki basamaklı oldu mu? ikinin karesi dört, üç üssü bir de üç, ikisini çarptım on iki. Bitti. Bu kadardı. Şimdi karşınıza çıkabilecek kesinlikle bir deneme, e, devlet sorusu, herhangi bir soruda karşınıza çıkabilecek yeni nesil tarzda muhakeme içerikli bir soru arkadaşlar bu. Bunu anlamamız lazım.
Şimdi dairenin içindeki A, A doğal sayısının çarp, asal çarpan sayısını söylüyor. O halde biz hemen yüz yirmi sayısının, bak diğerlerini okumadan okuduğumuzu böyle tık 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 yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi yüz yirmi sayısının asal çarpan sayısını bulmak istiyoruz. O zaman buradan hemen algoritmayı şuraya bir kullanarak yapabilirim. yüz yirminin yanına çektim. ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe bölüyorum artık beş, beşe bölüyorum bir. Arkadaşlar hangi asallar var? iki var, üç var, beş var. O zaman buranın cevabı kaçmış? üçmüş. Bunu sildim. Geçtim diğer ifadeye. Üçgenin içine yazılan sayının ise A doğal sayısının asal çarpanlarından en büyüğü. Yine yan tarafı hemen kullanıyorum. iki yüz on. Böldüm ikiye yüz beş. Şimdi artık üçe bölüyorum. üçe böldüğümde ise otuz beş. Sonra devam ediyorum. beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Asal çarpanların en büyüğü kaç arkadaşlar burada? yedi. O halde hemen buna da yediyi yazdım. Aradaki işareti atıyorum. Sonra artık son ifadeye geliyorum. Kare. Karenin içindeki sayının ise A doğal sayısının asal çarpanlarından en küçüğü. Hemen iki yüz onu A silmesem iyiymiş. Neyse bir daha yapalım tam pekişsin. ikiye böldüm yüz beş. üçe böldüm otuz beş. Ee, beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir. En küçük asalımız kim burada arkadaşlar? Bu da iki. E bunu da yazmış olduk. Şimdi artık işlemi topluyorum. on, iki çıkarttım sekiz. Bakın fazla muhakemeli olan bir soruyu bir matematik öğretmeni nasıl cevapladı? Aşama aşama arkadaşlar. Yani aşama aşama yapmazsanız kafanız çok net karışır ve e, herhangi bir sınavda bu sorulduğunda boş bırakırsınız. Çünkü neden? Kafanız karışacaktır. Tek tek üçgende ne yazmış bunu önce bir yapayım. Dairede ne yazmış bunu da yapayım yazayım gibi ilerliyoruz. Hemen C şıkkısına ilerliyorum. Asal çarpan sayısı bir olan, kendisi asal olmayan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır? Arkadaşlar asal çarpan sayısı yani ikinin kuvvetlerindeki iki basamaklıları önce bir göz önünde bulundurabilirim. Ve bunlar da bir sayının karesi. Mesela on altı. Başka bir ihtimalim var mı? Mesela altmış dört. Ama sırayla ilerleyelim. Devam ediyorum. yirmi beş bir tam karedir. Yani bir sayının karesidir. Ve bunun da kökü, kökü demeyeyim. E, bu kimin karesidir? beş sayısının, bu da asaldır yirmi beş. Devam ediyorum. Mesela Kendisi asal olmayan mesela kaç vardır arkadaşlar? yirmi yedi sayısı vardır. yirmi yedi üçün küpüdür ve bunun da e, kimindir? Kimin üssüdür? üçün üssüdür. Devam ediyorum. Mesela otuz iki vardır. otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvvetidir. Kendisi asal değil ama e, asal çarpanı bir tanedir. Devam ediyorum. Yine kırk dokuz yedinin karesidir. Bu da oldu. altmış dört yine ikinin altıncı kuvvetidir. Burada da yine aynı şey geldi. seksen bir de üçün dördüncü kuvvetidir. Kendisi asal değil ama bir tane asal çarpanı vardır arkadaşlar. Toplam yedi tane mi oluyor? yedi tane dedik. Asal çarpanları toplamı on olan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diyor. Arkadaşlar asal çarpanları öncelikle topladığında on yapan sayı ihtimallerini düşünelim. Mesela iki, üç, beş uygundur. Ya da üç, yedi uygundur. Topladığımızda on yapar. O zaman iki, üç, beş, yedi, iki, üç, beş ile kimleri bulabilirim? Önce bunlara bakalım. otuz olabilir. altmış olabilir, doksan olabilir. üç, yedi ile kimler var? yirmi bir olabilir. altmış üç olabilir. Başka da ihtimalimiz yok zaten. E burada da kaç tane varmış arkadaşlar? beş tane ifademiz vardır diyoruz. Devam ettim. Yüzden küçük A doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halinin üslü gösterimi bu şekildedir. M'nin kübü ve N üssü bir olduğuna göre A sayısı kaç farklı değer alır diyor. Arkadaşlar şimdi ben burada şunu yapıyorum. M'ye ne yazabilirim, N'ye ne yazabilirim ve bunun karşılığında A sayısı ne olur? Buna odaklanıyorum. M'ye iki yazıp N'ye üç yazsam ikinin kübü üç üssü birden yirmi dört gelir. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle küp ve n üssü bir yazalım. Devam ettim. M yerine yine iki, N yerine de beş yazdığımda sekiz çarpı beşten kırk gelir. Devam ediyorum yine buraya iki, buraya yedi yazsam sekiz çarpı yediden elli altı gelir. Devam ediyorum buraya iki, buraya on bir yazsam sekiz çarpı on birden seksen sekiz gelir. Hala iki basamağı koruyorum. Artık bundan sonraki iki ve on üç yazdığım zaman e, dört çarpı on üçten arkadaş, e, özür diliyorum. sekiz çarpı on üçten üç basamağı kaydı. Bitti artık ikinin işi. üçe geçtim.
üçün kübü. Karşıya da ikiyi yazıyorum. yirmi yedi çarpı ikiden de elli dört geldi. Arkadaşlar üçün başka bir ihtimaliyle, yani üçün kübüyle beşi yazdığımızda üç basamaklı olur. beşin de kübünü yazdığımızda direkt üç basamaklı olur. Artık ihtimallerimiz bitmiş oldu. Kaç tane A sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, beş tane. Diyerek olayı bitiriyoruz. Ne yaptık? Farklı ihtimalleri de düşündük. iki yüz seksen sayısının kaç, e, pardon, iki yüz seksen sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. O zaman iki yüz sekseni hop algoritmaya al. ikiye böl yüz kırk. ikiye böl yetmiş. ikiye böl otuz beş. beşe böl yedi. yediye böl bir. Farklı asallarımız iki var, beş var ve yedi var. Topladığımızda kaç çıkacak arkadaşlar buradan? yedi, yedi, on dört gelmiş oldu. Bir konser bileti var arkadaşlar. Yanına bir konsere ait biletin görseli verilmiştir diyor. Okey. Şimdi bu biletten, bu biletten fiyatının farklı asal çarpanlarının çarpımı kadar satılıyor. Konserde kaç adet bilet satılmıştır? O zaman öncelikle yüz seksenin farklı asal çarpanlarını bir bulup bunları çarpıyorum. Bir üst soruda ne yaptık? Topladık. Bunda ne yapacağız? Çarpacağız. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Farklı asallarımız iki var, üç var, beş var. Çarptığımda on beş, otuz tane bilet satılmıştır dedik arkadaşlar. Bu kadardı. Şimdi geldim alttaki sorumuza. Yukarıdaki alanı verilen dikdörtgenin kısa kenarının santimetre cinsinden alanının en büyük asal çarpanına eşittir demiş. Kısa kenarı santimetre cinsinden alanının en büyük asal çarpanına eşittir. Buna göre dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir demiş. Öncelikle bir en büyük asalını bir bulalım mı bu elemanın? O zaman başlıyorum. ikiye böldüm yüz altmış beş mi geldi? Evet. Daha sonra ne yaptık bunu? üçe böldüm. Bölünür. elli beş geldi. Sonra beşe böldüm on bir geldi. on bire böldüm bir geldi arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda en büyük asalı kısa kenarı. E diğer elemanımız da kaç olacak arkadaşlar? otuz alanını verdiğine göre. E bunun çevresi kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki de bize neyi veriyor? Çevre. O zaman hemen çevreyi buluyorsak otuz artı on bir çarpı iki. Şuradan kırk bir kere maşallah çarpı ikiden seksen iki santim bize çevreyi vermiş oldu. Çok tatlı bir etkinlik süreciydi. Burayı hemen kendin yapıyorsun. Sonra teste görüşüyoruz.